Merhaba sevgili arkadaşlar. Hatalar ve istisnalar konusuyla alakalı yeni bir örnek yapacağız sizlerle beraber. Oyuncu bilgilerini saklayan bir algoritma yapacağız. Bir liste içerisinde oyuncu listesi olacak ve bunların bilgilerini arkadaşlar tutacak. Şöyle bir çalışma gerçekleştirelim. Bir tane definition oyuncu bilgisi diye bir fonksiyonumuz olsun. Daha sonrasında bu fonksiyonumuz içerisinde bir oyuncu listesi olsun. Oyuncu listem şöylece boş bir liste olsun ve while true diyorum arkadaşlar. Doğru olduğu süre boyunca dön dedim. Ve burada bir tane try yapı çalıştıracağım. Bir deneyecek. Neyi deneyecek? Kullanıcıdan bir ad alacak. Input'la beraber. Diyecek ki lütfen işte adınızı giriniz diyecek. Şöyle yapalım. Oyuncu adını girin diyelim. Şöylece işte bir soyadı olacak arkadaşlar. Şöylece kullanıcıdan input'la alacağız. Lütfen şu lütfeni kullanmayalım burada. Oyuncu soyadını girin diyelim arkadaşlar. Giriniz diyelim hatta. Soyadı da aldık. Bir takım bilgisi tutacağım arkadaşlar. Burada input'la, hatta adı desek yeterli olacaktır ama neyse, input'la oyuncu takımını girin diyelim. Oyuncu takımını giriniz diyelim. Bir an bir şeyleri değiştirsek mi falan diye düşündüm ama gerek yok. Şöyle bir tane yeni oyuncu adında bir arkadaşlar sözlük yapım olsun. Şöylece diyelim ki ad dediğimiz bir yapı var. Bu ad dediğimiz yapıya ad değişkeninin değeri. Bir soyad dediğimiz yapı var. Bu soyad dediğimiz yapıya pardon, şu şekilde soyad değeri. Daha sonrasında bir yaş değerimiz olacak değil mi? Bir yaş değeri tutalım arkadaşlar. Integer input'la beraber kullanıcıya dedim ki lütfen yaşını, lütfen işte oyuncu yaşını giriniz diyelim. Şöylece kullanıcıdan oyuncu yaşını da aldım ben. Tamamdır. Soyadı aldık. Bir yaş değerimiz var. Yaş değerine de şöylece kullanıcıdan aldığımız yaş değişkeninin değerini basarız. Bir de takım bilgisi var arkadaşlar. Takım bilgisine de şu şekilde kullanıcıdan aldığım takımı basacağım. Tamamdır. Her şey okey. Takım da buraya geldi. Oyuncu listesine Bir append gerçekleştireceğim. Neyi append diyeceğim? Yeni oyuncuyu append diyeceğim. Güzel. Yani bilgilerini aldı. Listenin içerisine bunu append etti. Şimdi bir tane except yapalım arkadaşlar burada. Ne olabilir except'imiz? Value error olabilir. Kolay bir yoldan kaçacak olursak. Print'le kullanıcı ne yapmış olabilir arkadaşlar? Yaşa sayısal veri girmemiş olabilir. Bu bir hatadır. Kullanıcıya diyelim ki lütfen yaş değerini işte sayısal bir formatta giriniz diyelim. Bir hata döndürdüm. Tamamdır. Şimdi bu hatanın dışında da hatalar meydana gelmiş olabilir. Onun için de şöyle bir işlem yapacağız arkadaşlar. Except, exception, hani hepsini kapsıyordu ya exception dediğimiz şey. As burada da e dedim arkadaşlar. Yani exception değerini ben e olarak atayacağım dedim. Burada ne gelirse gelsin ben bunu e değeri içerisinden döndüreceğim. Şimdi print'te de şöyle bir işlem yapalım. Hata oluştu diyelim. Daha sonrasında da bu hatayı ekrana bastıralım. Yani kodu durdurmak yerine hatayı ekrana bastırmak çok daha mantıklı bir hareket olacaktır. Hatayı ekrana bastırdım. Yani exception dediğim şey zaten hatanın hepsini kapsayacak. Buna düşmediyse buna düşecek zaten arkadaşlar. Ve burada e değeri üzerinde tamam tanımlanacak ve bu şekilde bitecek. Bir tane finally yapım olacak arkadaşlar. Finally yapıyla beraber de ben ne yapacağımı size göstereyim. While true dedim. Doğru olduğu süre boyunca yap dedim. Bir devam adlı değişken oluşturuyorum. Burada da input'la kullanıcıya diyorum ki yeni oyuncu eklemek istiyor musunuz diyelim. Şöylece evet veya hayır değerleri girecek dedim kullanıcı. Eğer devam nokta lower, yani ne girilirse girilsin küçüğe çevir anlamına geliyor. Burada pardon, eşit eşit e ise arkadaşlar ben break yapı çağıracağım. Yani evet derse break'e döndüreceğim. Kıracak burayı. Elif dedim arkadaşlar. Devam nokta lower dediğim şey eşit eşit H'ye ise, yani hayır dediyse kullanıcı, return dedim arkadaşlar. Oyuncu listesi dedim. Sadece oyuncu listesini bassın yeterli. Güzel. Bunu da yaptık. Bir de buraya else durumu için gerçekleştirelim işlem. Diyelim ki lütfen E veya H değeri giriniz diyelim. Kullanıcımıza bir uyarı mesajı döndürelim. Tamam, her şey okey. Buralarda halloldu. Şimdi son olarak bu yapmış olduğumuz işlemi bir icraate dökelim. Şöylece bir oyuncular adında bir değişkenimiz olsun. Burada ben oyuncu bilgisi fonksiyonunu çalıştırayım. Çıktısını buraya göndereyim. Daha sonrasında da print ile arkadaşlar şöyle bir işlem yazdıralım. İşte oyuncu bilgileri diyelim arkadaşlar. Buraya geldim. Print ile beraber şöylece işte tire işaretinden 10 tane olsa yeterli. Oyuncu bilgilerini bastırsın. Daha sonra for oyuncu in oyuncular üzerinde gezin dedim. Oyuncular üzerinde gezin dedim. Her gezindiğinde bulduğun değeri de benim için ekrana bastır dedim arkadaşlar. Oyuncu olarak gezinecek ve bulduğu değerleri benim için bastıracak. Güzel her şey. Şu kodu bir çalıştıralım. Oyuncu adını girin dedi. Kendimizden gidelim buraya. Yusuf diyelim. Soyadı dedi. Kaya dedim. Güzel. Oyuncunun yaşını girin dedi. 20 diyelim. Oyuncunun takımını giriniz dedi. Sallıyorum burada Fenerbahçe diyelim. Yeni bir oyuncu eklemek istiyor musunuz dedi. Evet dersem eğer benim için oyuncu adını girin diyecek. Ne diyelim? Ali Yıldız diyelim. Yaşı 21 olsun. Takımı da Galatasaray olsun. Ray diyelim. Yeni oyuncu eklemek istiyor musunuz dedi. Hayır dedim arkadaşlar. Benim için oyuncu bilgileri basıldı. Gördüğünüz üzere adı Yusuf, işte soyadı Kaya, yaşı 20, takımı budur gibi. Ben mesela bu <clears throat> kodu çalıştırırken hata yapsaydım, mesela örnek veriyorum, nasıl bir hata yapsaydım. Oyuncunun adını girin dedi. Yusuf dedim. Oyuncunun soyadını girin dedi. Kaya dedim. Yaş olarak yanlışlıkla A'ya bastım. Bakın otomatik olarak sayısal formatta giriniz diye bir uyarı verdi. Hayır'a bastığım zaman yeni oyuncu bilgisi eklememiş gördüğünüz üzere arkadaşlar. Yani bunu tamamlamadığı için oyuncu bilgisi eklememiş ve burada kalmış. Evet deseydim devam ettirecektim. Mesela Yusuf dedim, Kaya dedim, A dedim, yeni oyuncu eklemek istiyorum dedim. Yine burada devam ediyorum. Yusuf, Kaya. Mesela Kaya demeyelim, Yusuf Yıldız diyelim. Yaşını 20 girelim. Takımını Fenerbahçe diyelim. Yine. Hayır dedim. Bakın diğeriyle çakışmadı gördüğünüz üzere arkadaşlar. Yani Yusuf'u ve Yıldız'ı burada bastırdı benim için. Bir problemimiz yok. Bir sıkıntı yaşamadık burada. Dediğim gibi temel olarak bazı kaçış noktaları belirledim. Bu finally yapıyla alakalı da bu finally'de her şey bitti. Gerçekleştirdi her şeyi. Sonrasında ne yapsın kısmını oluşturduğum yer arkadaşlar. <clears throat> Finally ile beraber bunu da yaptım.
Birinci except'im arkadaşlar, lütfen yaş değerini sayısal formatta girin oldu. İkinci except'imde bütün hataları yakalamak adına herhangi bir hata oluşursa bunu ekrana bastırması oldu. Try yapıyla ben önce işlemi gerçekleştirdim. Except'lerimi yaptım. Hiçbirinde bir problem çıkmazsa son olarak şunu da ekle bir güzel dedim. Ondan sonra fonksiyonumdan bir tane değişken oluşturdum. Ekrana gördüğünüz üzere bastım arkadaşlar. Bu şekilde de tamamlamış olduk örneğimizi. Umarım anlaşılır olmuştur. Yine de kafanıza takılan herhangi bir nokta olduysa lütfen elinizden geldiğince sormaktan vazgeçmeyin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize çok iyi bakın.